Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya Hadim Gezlevi'deyiz ve Gezlevi'de sonbaharı sizlere aktarmak istiyoruz. Buyurun.
Şöyle güzelce bir fotoğraf çek bakayım. Emmin kak kaklıyor işte, ne yapalım. Emeklilik de bir şeye yaradığı yok. Hiç durmadan çalışıyoruz. Hiç durmadan çalışıyoruz.
Evet.
Oduna git, kak kakla. Kakçılara satacağım diyor uğraş. Bozkır'a git. Dökülen elmaları sat gel. Dökülen elmalar da zaten 10 kuruşa 10 kuruş etti. 5 kuruşa sabun aldık. Elimizi 10 kuruşla yıkadık. <laughs> Velhasılı durumlar böyle yani.
Emmimin el emekleri bunlar.
Kardeşçilik işte, şunları bir araya getiremedik. Bir ev yapılsaydı ama biri der vermem, biri olmaz, biri olur, biri olmaz. Gerçi Gezlevi'nin her tarafı aynı yani, o 150 kadar ev var, yıkılıp varıp gider. Hiç bölüşüldüğü yok. Evler yıkıldı. Evvel kardeşçilik böyle değildi. Şöyle güzeldi ama şimdi kardeşçilik ortadan çıktı. Korona mahanası, benzin mahanası, hükümet kellemesi. Gari bakalım ben nereye kadar gideceğiz? Yukarı mı gidiyoruz, aşağı mı gidiyoruz? Allah bilir gari öte tarafını. Oldu gari, yeter gari konuşmayalım. <laughs>
Harun Hoca benden az mı? Yedeğe de düşmüşüm şu mazot. İyi oldu oğlum ya. Devlet bolluk veriyor pat pat, Allah razı olsun yine. Bu köye bayağı 20-25 tane geldi. Bu sene, bu sene.
İyi, çok iyi, güzel.
Devlet verdi ya. Alınmaz gülüm 65 bin lira ya. 65 mi çok, 12 bin mi çok?
Değil mi?
Tabii.
Kıymet bilene de.
Ya it yap iyiliği demiş, at denize. Balık bilmezse Haluk bilir demiş, tamam mı?
Evet.
Onun için inşallah bilen çok olur, doğru mu? Kim alabilir 65 bin eşeği gülüm?
Kimse alamaz ya.
Alamaz ya.
Şu kafa 65 bin lira bayide, tamam mı? Bizden kaç lira alıyor? 12 bin lira. 12 bin lira pat pat sahip oluyor. Atın eşeğin o. Doğru mu ne?
Doğru.
Vallahi.
Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer. Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer. Gurbet acı yol uzun, giderim arada yazın. Dökerim diline sazın, gezlevi türküye değer. Dökerim teline sazın, gezlevi türküye değer. Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar. Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar. Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer. Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer. Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer.
Göksu'ya akar çayları, serin sulu yaylaları. Çok özledim oraları, gezlevi hasrete değer. Çok özledim oraları, gezlevi hasrete değer. Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış. Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış. Sanki gelinlik giyermiş, gezlevi görmeye değer. Sanki gelinlik giyermiş, gezlevi görmeye değer. Sanki gelinlik giyermiş, gezlevi görmeye değer. Hasrettir içimde yanan, söz bitti ne desin Tarhan. Sönmez ateş imiş yanan, gezlevi yanmaya değer. Sönmez ateş imiş yanan, gezlevi yanmaya değer.
Ballıca yaylaya çıktım oturdum. Ballıca yaylaya çıktım oturdum. Hasreti gönlüme alıp yatırdım. Hasreti gönlüme alıp yatırdım. Sıladan uzakta ömrüm bitirdim. Sıladan uzakta ömrüm bitirdim. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası. Kara kız çobandır sürüsün güder. Kara kız çobandır sürüsün güder. Her sabah Ballıca yaylaya gider. Her sabah Ballıca yaylaya gider. Karlı pekmezi var hoşuma gider. Karlı pekmezi var hoşuma gider. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası. Düz yeşil çayırdır Ballıca yayla. Düz yeşil çayırdır Ballıca yayla. Çiğdem çiçek topla gönlümü eyle. Çiğdem çiçek topla gönlümü eyle.
Otur bir köşeye cennet seyreyle. Otur bir köşeye cennet seyreyle. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası. Gezlevidir bu gönlümün sevdası. Kabul olur erenlerin duası.